Farkında bile olmadan yaptığınız bazı küçük alışkanlıklar aslında sağlığınızda büyük etkiler yaratıyor olabilir. Özellikle yaş ilerledikçe vücudumuz daha hassas hale gelir. Gençken tolere edebildiğimiz şeyler ilerleyen yaşlarda ciddi sağlık sorunlarının tetikleyicisi haline gelir. Ve ne yazık ki çoğu zaman bu değişim sessizce, yavaş yavaş olur. Bir sabah kalktığınızda daha yorgun hissetmeye başlarsınız. Bir sandalye ya da koltuktan kalkarken güçlük çektiğinizi fark edersiniz. Merdivenler gözünüze daha uzun görünür. Ve çoğu zaman bunun sadece işareti yaşlılık olduğunu zannedersiniz. Ama gerçek bu kadar basit değil. Yaş aldıkça sağlığımızı belirleyen en kritik faktörlerden biri, yaptığımız küçük ama sürekli hatalardır. Su içmeyi unutmak, hareketsiz kalmak, faydalı diye bilinçsizce vitamin takviyesi almak ya da geç saatlerde oturup ağır yemekler yemek. Bunların her biri sandığınızdan çok daha büyük zincirleme reaksiyonlara yol açar. Bu hatalar sadece fiziksel sağlığınızı değil, zihinsel berraklığınızı, uyku kalitenizi ve hatta bağımsız yaşamınızı bile etkileyebilir. Ama iyi haber şu. Bu hataların çoğu küçük değişikliklerle düzeltilebilir. Bugünkü videoda size yaşlı bireylerin en sık yaptığı 6 kritik yanlışı göstereceğim. Belki birini siz de yapıyorsunuz. Belki hepsini. Ama videonun sonunda bu alışkanlıkları bırakmanın ne kadar basit ama etkili olduğunu siz de göreceksiniz. Bu sadece bir bilgi videosu değil. Bu video daha sağlıklı, daha enerjik ve daha bağımsız bir hayat için bir başlangıç noktası olabilir. O yüzden lütfen sonuna kadar izleyin. Çünkü şimdi sayacağımız her madde kendi başına büyük bir fark yaratma gücüne sahip. Hazırsanız başlıyoruz. İlk hata sandığınızdan çok daha yaygın ve kulağa klişe olarak gelebilir ancak lütfen öyle düşünmeyin ve sebeplerini anlatmamıza izin verin. Az su içmek. Bir az su içmek, su, herkesin önemini bildiğini düşündüğü ama çoğu zaman yeterince önemsemediği o sade ama hayati sıvı. Ve işin tuhaf tarafı, çoğu insan gün içinde ne kadar su içtiğinin bile farkında değil. Bir fincan çay, bir bardak ayran, belki bir kase çorba. Nasıl olsa sıvı aldım diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama gerçekte vücudunuzun susuz kaldığını çok geç fark ediyorsunuz. Yaşlandıkça susama hissi azalır. Yani vücudunuz aslında suya ihtiyaç duyar ama size bunu açıkça söylemez. Sonuç, sessizce gelen dehidrasyon. Baş dönmesi, halsizlik, kabızlık, konsantrasyon bozukluğu. Bunların hepsi su eksikliğinin ilk sinyallerinden sadece bazıları. Ama olay sadece biraz baş ağrısı ya da yorgunluk değil. Yetersiz su tüketimi yaşlı bireylerde düşme riskini ciddi şekilde artırır. Çünkü susuz kalan bir vücutta kaslar daha serttir, refleksler yavaştır ve denge duyusu zayıflar. Birkaç adım atarken ayağınız takılır, dizleriniz titrer ve istemeden dengenizi kaybedersiniz. Üstelik bu düşüşler genç bir bireyde sadece bir morlukken yaşlı biri için kalça kırığı, aylar süren yatak istirahati ve hatta bağımsızlığın kaybı demektir.
Peki sadece düşme riski mi? Hayır. Dehidrasyon kalp ritmini bozar, böbrekleri zorlar, hatta idrar yolu enfeksiyonlarına bile zemin hazırlar. Kabızlık sorunu yaşayanların çoğu bağırsaklarının değil aslında sularının yetersiz olduğunu fark ettiğinde şaşırıyor. Çünkü lifli gıdalar işe yaramaz eğer yanında yeterli su içmiyorsanız. Lif, vücutta çalışmak için suya ihtiyaç duyar. O su yoksa bağırsaklar durur. Ayrıca susuz kalan bir vücutta beyin sisi denen o odaklanma ve düşünme bozukluğu yaşanır. Cümleleri toparlayamazsınız. Hafızanız zayıflar. Bir bardak su bazen kahveden bile daha etkili bir zihin toparlayıcıdır. Yapılan araştırmalar sadece %1'lik bir su kaybının bile bilişsel performansta düşüşe neden olabileceğini gösteriyor. Şimdi bir düşünün. Bugün kaç bardak su içtiniz? Sabah içtiniz mi? Yoksa gün boyu sadece çay ve kahveyle mi idare ettiniz? Unutmayın, çay ve kahve suyun yerini tutmaz. Hatta fazla tüketildiğinde tam tersi, vücuttan daha fazla sıvı atılmasına neden olur. Bu yüzden saf su tüketimi kritik. Peki ne kadar? Günde en az 6 ila 8 bardak. Ancak bu sayı hava sıcaklığına, hareket seviyenize ve ilaçlarınıza göre değişebilir. Örneğin idrar söktürücü kullanan birinin su ihtiyacı daha da fazladır. Unutuyorum mu diyorsunuz? Yanınıza bir matara alın. Her saat başı birkaç yudum için. Sabah kalkar kalkmaz bir bardak su içmeyi alışkanlık haline getirin. Akşam yemeğinden sonra bir bardak daha. Ve belki de en önemlisi, susamayı beklemeyin. O his geldiyse vücudunuz zaten alarm veriyor demektir. Su içmek bir görev gibi gelmemeli. Bu yaşlılığının değil, sağlıklı yaş almanın bir parçası. Gücünüzün, dengenizin, hafızanızın ve enerjinizin sessiz destekçisi o sade su. Ondan mahrum kalmak, vücudunuzu sessizce zayıflatmak demektir. Şimdi ayağa kalkın ve bir bardak su için. Bu video bitmeden bile yapabilirsiniz. Çünkü bu küçük adım uzun vadede en güçlü koruyucularınızdan biri olacak. Ve şimdi hemen her yaşlı bireyin farkında olmadan yaptığı bir başka kritik hataya geçiyoruz. Belki de şu anda yapıyor olabilirsiniz. Uzun süre oturmak. 2. Uzun süre oturmak. Oturmak, dinlenmek için, biraz rahatlamak için, belki de sadece televizyon izlemek için. İlk başta masum bir eylem gibi görünüyor, değil mi? Ama işte asıl sorun burada da başlıyor. Çünkü bu masum görünen alışkanlık yaşlı bireylerde gizli bir düşmana dönüşebiliyor. Ve ne yazık ki zararını fark ettiğinizde çoktan etkilerini göstermeye başlamış oluyor. Günde kaç saat oturuyorsunuz? Sabah kahvaltısından sonra koltuk, öğle yemeğinden sonra yine koltuk, akşam televizyonun karşısında saatler. Vücut hareketsiz kalıyor ve hareketsizlik yaş aldıkça sadece kaslarınızı değil, tüm beden sistemlerinizi etkiliyor.
Oturmak pasif bir eylemdir. Kaslarınızı çalıştırmaz, kalbinizi hızlandırmaz, kan dolaşımınızı desteklemez. Ve uzun süre oturmak özellikle bacak kaslarında güçsüzlüğe yol açar. Güçsüz bacaklarsa hareket kabiliyetini azaltır, düşme riskini artırır ve zamanla bağımsızlığınızı tehdit eder. Harvard Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma, günde 8 saatten fazla oturan bireylerde düşme riskinin %43'e kadar arttığını ortaya koyuyor. Ama mesele sadece bacaklar değil, kan dolaşımı yavaşlar. Özellikle bacaklarda kan birikir, pıhtılaşma riski artar. Bu pıhtılar ciddi sonuçlara yol açabilir. Kalp krizi, felç. Evet, sadece uzun süre oturmak bile bu kadar büyük riskler doğurabiliyor. Dahası var. Uzun süre oturduğunuzda omurganız da zarar görür. Postürünüz bozulur, sırt ve bel ağrıları kaçınılmaz hale gelir. Ve bu ağrılar sizi daha da az hareket etmeye iter. Böylece kısır döngü başlar. Oturdukça güçsüzleşir, güçsüzleştikçe daha çok oturursunuz. Peki sadece fiziksel etkiler mi? Hayır. Hareketsizlik zihinsel sisi artırır. Beyne giden oksijen azalır, dikkat dağılır, hafıza zayıflar. Kendinizi gün boyu yorgun, halsiz ve motivasyonsuz hissediyorsanız bunun suçlusu sadece yaşınız değil, belki de koltuğunuzdur. İyi haber şu ki bu döngüyü kırmak düşündüğünüz kadar zor değil. Saatlerce spor salonlarında vakit geçirmeniz gerekmiyor. Her 30 dakikada bir ayağa kalkmak, birkaç adım atmak yeterli. Bu sadece dolaşımınızı değil, kaslarınızı, zihninizi ve hatta moralinizi bile canlandırır. Evde otururken bir hatırlatıcı kurun. Telefonunuz her yarım saatte bir çalsın ve size ayağa kalk, hareket et desin. Televizyon izlerken reklam aralarında evin içinde yürüyün. Mutfaktan su almak bile bir harekettir. Küçük adımlar büyük sonuçlar doğurur. Bir diğer etkili yöntem ise sandalyeye oturup kalkma egzersizi. Her saat başı 5 kez yapın. Bu basit hareket bile bacak kaslarınızı aktif tutar, denge duyunuzu güçlendirir ve düşme riskinizi azaltır. Unutmayın, hareket etmek gençlik değildir. Hareket etmek hayattır. Oturmak ise yavaş yavaş gelen bir duruştur. Siz hala ayakta durabiliyorken bunu bir fırsata çevirin. Bir düşünün şimdi. Bu videoyu başından beri kaç dakikadır izliyorsunuz? Belki de şimdi ayağa kalkma zamanı gelmiştir. Sadece bir dakikalık bir yürüyüş bile birazdan anlatacağım bir sonraki hatayı daha iyi anlamanızı sağlayacak. Çünkü sıradaki hata, sağlıklı olacağım diye aslında kendine zarar verenlerin düştüğü bir tuzak. Gereksiz vitamin ve takviye kullanımı. 3. Gereksiz vitamin ve takviye kullanmak. Sağlıklı kalmak istiyorsunuz. Güçlü kalmak, enerjik olmak, bağışıklığınızı desteklemek. Belki de çevrenizden sıkça duyduğunuz o cümle kulağınıza tanıdık geliyor. Takviye al. Yaşlandıkça ihtiyaç artar. Evet, kulağa mantıklı geliyor. Ama işte tam bu noktada birçok kişi iyi niyetle kötü bir alışkanlığa adım atıyor.
Bilinçsiz takviye kullanımı. Vitaminler, mineraller ve gıda destekleri. Raflar dolusu ürün, parlak ambalajlar, çarpıcı vaatler. Hafızanızı güçlendirir, eklem ağrılarınıza son, yaşlanmayı yavaşlatır. Peki gerçekten öyle mi? Yoksa bu bir pazarlama yanılgısından mı ibaret? Gerçek şu ki, gereksiz takviyeler vücudunuza yardım etmek yerine zarar verebilir. Özellikle yaşlı bireylerde bu zarar çok daha hızlı ve çok daha sessizce gerçekleşebilir. Çünkü yaşlandıkça karaciğer ve böbrek gibi detoks organları yavaşlar. Bu da demek oluyor ki fazladan aldığınız her vitamin vücutta birikir ve atılması zorlaşır. Bu birikim zamanla toksik etkilere yol açabilir. Örneğin enerji versin diye bilinçsizce alınan B6 vitamini fazlaca tüketildiğinde sinir sistemi üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. A vitamini gerektiğinden fazla alındığında karaciğer toksisitesine yol açabilir. C vitamini gibi suda çözünen vitaminlerin fazlası da düşündüğünüz gibi sadece idrarla atılmaz. Bazı kişilerde böbrek taşı riskini artırabilir. Dahası var. Pek çok kişi vitaminleri ilaç gibi görüyor. Ama asıl sorun burada başlıyor. Vitamin takviyeleri ilaçlarla etkileşebilir. Kan sulandırıcı kullanan biri K vitamini takviyesi alıyorsa bu kanın pıhtılaşma sürecini değiştirebilir. Magnezyum içeren bir destek bazı tansiyon ilaçlarının emilimini azaltabilir. Ve tüm bunlar doktor kontrolü olmadan komşum kullanıyor diye ya da internette övdüler diye yapıldığında fayda değil, risk üretir. Ama daha da düşündürücü olan şu, çoğu kişi aslında bu takviyelere bile ihtiyaç duymuyor. Çünkü dengeli bir beslenme programıyla vitamin ve minerallerin çoğu rahatlıkla karşılanabiliyor. Gerçekten eksik olup olmadığınızı anlamanın en doğru yolu ise basit bir şey: kan testi. O test sonucuna göre doktorunuz eksik olanı net biçimde belirler. Ve sadece o zaman takviye anlam kazanır. Burada bir şeyi çok net söylemek gerek. Takviyeler kötüdür demiyoruz. Doğru zamanda, doğru kişide, doğru dozda verildiğinde hayat kurtarıcı bile olabilirler. Ama herkese iyi gelir mantığı burada işlemez. Sizin için gerekli olan bir destek bir başkası için tehlikeli olabilir. Ya da tersi. Ayrıca şunu da unutmayın. Takviye almak, sağlıklı yaşlanmak demek değildir. Eğer siz hala yeterince su içmiyorsanız, hareket etmiyorsanız, kötü besleniyorsanız, bu ürünler sadece sorunun üzerini örter. Gerçek çözüm değil. O yüzden kendinize şu soruyu sorun. Ben neden bu takviyeyi alıyorum? Gerçek bir eksikliğe mi dayanıyor? Yoksa bir alışkanlık mı? Belki de bir korku mu? Eğer cevabınız net değilse bir durup düşünmenin tam zamanı. Belki de bu videoda öğrendiğiniz en önemli şey şu olacak. Az bazen daha fazladır. Ve sağlıkta da bu geçerlidir. Şimdi gelin, sofralarda en sık yapılan ama fark edilmeyen tehlikelerden birine geçelim. Küçük bir kaşıkla gelen büyük bir risk, çok fazla tuz tüketmek. 4. Çok fazla tuz tüketmek. Bir çorbanın tadı eksik gibi geldiğinde, Salatanın üstüne biraz serpeleyelim dediğimizde ya da hazır gıdaların, konservelerin, turşuların o yoğun lezzetinde. Tuz her yerde. O kadar yaygın ki çoğu insan ne kadar tuz tükettiğinin farkında bile değil. Ama vücudunuz farkında. Ve bu farkındalık zamanla ağır bir bedelle karşınıza çıkabiliyor. Tuz, yani sodyum. Aslında vücut için gerekli bir mineral. Ama ne zamanki ölçü kaçar, işte o zaman bu küçük kristaller büyük sorunlara dönüşür. Özellikle yaş ilerledikçe böbrek fonksiyonları yavaşladığı için vücudun fazla sodyumu atma yetisi azalır. Ve sonuç: tansiyon problemleri, böbrek hasarı, kalp hastalıkları. Şunu bilmelisiniz. Yüksek tansiyonun en büyük tetikleyicilerinden biri fazla tuzdur. Ve ne yazık ki yüksek tansiyon sessiz ilerleyen bir düşmandır. Uzun yıllar belirti vermez. Ama bir sabah başınız döner. Gözünüz kararıp dengeyi kaybedersiniz. Ya da çok daha kötüsü, bir inme ya da kalp kriziyle aniden yüzleşirsiniz. Sadece bu kadar da değil. Fazla tuz kemik sağlığını da etkiler. Çünkü tuz vücuttan kalsiyum atımını artırır. Bu da kemik erimesi riskini yükseltir. Yani siz tuzlu yedikçe kemikleriniz sessizce zayıflar. Özellikle kadınlarda menopoza bağlı kemik kaybıyla birleşince bu etki daha da dramatik hale gelir. Peki ben yemeklere çok tuz eklemiyorum diyorsanız dikkat! Asıl tehlike gizli tuzdur. İşlenmiş gıdalarda, hazır çorbalarda, salam, sucuk gibi şarküteri ürünlerinde, hatta bazı ekmeklerde bile ciddi miktarda tuz bulunur. Günlük önerilen tuz miktarı yaklaşık 5 gramdır. Yani bir çay kaşığı. Ama ortalama bir yetişkin bunun 2-3 katını kolaylıkla tüketiyor. Üstelik farkında olmadan. Bir de şu var. Tuz bağımlılık yapar. Damak zamanla daha tuzluya alışır ve eski tadı almak için daha fazlasını ister. Bu bir kısır döngüdür. Ama sevindirici olan şu ki bu döngü kırılabilir. Damağınızın alışması sadece 2-3 hafta sürer. Tuz azalınca diğer tatlar yeniden ortaya çıkar. Baharatların kokusu, sebzelerin doğal lezzeti, zeytinyağının aroması. Peki tuzu azaltmak sıkıcı mı olmalı? Hayır. Baharatlar burada en büyük yardımcınız. Kekik, nane, karabiber, zerdeçal, pul biber hem lezzet katar hem de sağlığa faydalıdır. Limonla tatlandırmak, sirke kullanmak da harika alternatiflerdendir. Üstelik bu yöntemler yemeklerinizi daha iştah açıcı hale getirir. Unutmayın, tuz sadece bir lezzet verici değil, fazlası bir yük, bir tehdit. Siz fark etmeden damarlarınıza baskı yapar, kalbinizi yorar, böbreklerinizi zorlar. Ama bu gidişatı değiştirmek sizin elinizde. Daha az tuz, daha az risk demektir. Şimdi gelin, sofralarda yapılan bir başka sessiz hataya geçelim. Birçoğumuz yemeğimizi yeriz ama aslında vücudumuza gerekeni vermez. Sıradaki madde, yaşlılıkta kas kaybının gizli suçlusu. Az protein almak. 5. Az protein almak.
Birçok kişi yaşlandıkça daha az yemesi gerektiğini düşünür. Daha az kalori, daha hafif öğünler, daha küçük porsiyonlar. Bu bir yerde doğru olabilir. Ama ne yazık ki bu yaklaşım vücudun en çok ihtiyaç duyduğu besinlerden biri olan proteinin ihmal edilmesine yol açar. Ve bu hata zamanla yalnızca kaslarınızı değil, hareket kabiliyetinizi, bağışıklığınızı, hatta yaşam kalitenizi bile sessizce tüketebilir. Yaş ilerledikçe vücut kas kütlesini korumakta zorlanır. Buna tıpta sarkopeni adı verilir. Her 10 yılda ortalama %3 ila %8 arasında kas kaybı görülür. Ama işin daha da kötüsü şu. Kas kaybı başladığında genellikle fark edilmez. Yavaş yürümeye başlarsınız. Merdiven çıkmak zorlaşır. Bir sandalyeden kalkarken dengeniz bozulur. Bunların sadece yaşlılık sanılması büyük bir yanılgıdır. Çünkü gerçek neden çoğu zaman yeterli protein alınmamasıdır. Protein, kasların temel yapı taşıdır. Her adımda, her kalkışta, hatta nefes alırken bile çalışan kaslarınızın ayakta kalması için her gün yeterli miktarda kaliteli protein almanız gerekir. Ancak birçok yaşlı birey günlük protein ihtiyacını karşılamaz. Özellikle kahvaltıda ve akşam öğünlerinde protein alımı yetersiz kalır. Sadece ekmek, çorba ya da birkaç zeytinle geçiştirilen bir öğün kaslar için neredeyse hiçbir şey ifade etmez. Dahası var. Yaşlı bireylerde gençlere göre protein ihtiyacı daha fazladır. Neden mi? Çünkü vücut proteini daha az verimli kullanır. Bu duruma anabolik direnç denir. Yani yediğiniz proteinin kas yapımına dönüşme oranı azalır. Dolayısıyla aynı etkiyi elde etmek için daha fazla ama akıllıca protein almak gerekir. Peki bu ne anlama geliyor? Şu an kaslarınızı korumak için sabahları peynirli bir omlet, öğlen bir tabak mercimek çorbası ya da akşam bir porsiyon ızgara balık. Bunlar artık bir lüks değil, bir gereklilik. Protein sadece kas için değil, bağışıklık sistemi, hormon dengesi, yara iyileşmesi gibi pek çok hayati süreçte rol oynar. Hatta yeterli protein almak enfeksiyonlara karşı direncinizi bile artırır. Ayrıca şunu da unutmamak gerekiyor. Sadece miktar değil, kalite de önemlidir. Yumurta, yoğurt, balık, tavuk, kuru baklagiller bunlar vücudun ihtiyaç duyduğu tüm amino asitleri sağlayan kaynaklardır. Ancak sadece salataya birkaç nohut atmak ya da bir dilim salam yemek yeterli değildir. Her ana öğünde mutlaka protein içeren bir bileşen olmalıdır. Peki, et yiyemem, midem kaldırmıyor diyorsanız hiç sorun değil. Yoğurt, kefir, peynir, haşlanmış yumurta, kuru fasulye, nohut, mercimek. Bunlar da son derece güçlü protein kaynaklarıdır. Hatta yumurta en yüksek biyolojik değere sahip gıdalardan biridir. Bir haşlanmış yumurta, bir öğününüzü güçlendirmek için mükemmel bir başlangıç olabilir. Unutmayın, kas kaybı sadece zayıf görünmek demek değildir. Denge kaybı, düşmeler, kemik kırıkları, bağımsızlığın yitimi. Bunların hepsinin arkasında azalan kas gücü vardır. Ve bununla savaşmanın en etkili yollarından biri yeterli protein almaktır.
Her öğününüzde bu soruyu sorun. Burada kaslarımı besleyecek bir şey var mı? Bu soruyu her gün sorarsanız ileride daha az düşersiniz, daha dik yürürsünüz ve belki de en önemlisi, daha uzun süre kendi ayaklarınızın üzerinde durursunuz. Şimdi sırada son hata var. Günün sonunda yapılan ama tüm gece boyunca etkisini sürdüren bir alışkanlık. Akşam çok geç yemek. 6. Akşam çok geç yemek. Günün sonunda işler biter. Sessizlik çöker, karnınız guruldar. Belki de sadece o anda huzurlu bir öğün yiyebileceğinizi hissedersiniz. Saat 9, belki 10. Bazen daha da geç. Bir tabak dolusu yemekle kendinizi ödüllendirmek istersiniz. Ama işte tam da burada birçok kişinin fark etmeden yaptığı bir hata devreye girer. Akşam yemeklerini çok geç saatlere bırakmak. Bu sadece bir saat meselesi değil. Bu, tüm sindirim sisteminizi, uykunuzu ve hatta ertesi günkü enerjinizi etkileyen derin bir zincirleme reaksiyondur. Çünkü unutmayın, vücudunuz gece boyunca dinlenmeye hazırlanır. Sindirmeye değil. Geç saatte yenen bir yemek, özellikle ağırsa mideyi zorlar. Sindirim sistemi çalışmaya devam ederken bedeniniz uyumaya çalışır. Ve bu ikili asla iyi anlaşamaz. Sonuç, şişkinlik, mide yanması, reflü, huzursuz uyku ve sabaha yorgun başlama. Özellikle mide kapağı kasları yaşla birlikte zayıfladığında bu etki daha da belirginleşir. Akşam yemeğini 21 saatten sonra yiyen bireylerde reflü riski 2 kat artar. Bu araştırmalarla da kanıtlanmış bir gerçek. Ama daha da önemlisi şu, gece geç saatte yenen yemekler kilo alımını artırır. Çünkü uyku sırasında vücudun metabolizması yavaşlar. Alınan kalori enerjiye dönüşemeden yağ olarak depolanır. Yaş ilerledikçe metabolizma hızı zaten düşerken bu durum çok daha belirgin hale gelir. Fazla kilolarda eklem ağrılarına, insülin direncine ve kalp damar sorunlarına kapı aralar. Üstelik bu sadece fiziksel bir mesele de değil. Geç saatlerde yemek yemek uyku kalitesini de düşürür. Sindirim süreci hala devam ederken beden derin uykuya dalamaz. Uyandığınızda uykunuzu almadığınızı hissedersiniz. Gün boyu enerjiniz düşük kalır. Ve bu durum zamanla kronik bir yorgunluğa, zihinsel bulanıklığa ve hatta depresif ruh haline bile neden olabilir. Peki ne yapmalı? Cevap basit. Akşam yemeğini olabildiğince erken saatlere çekmek. En ideali yemeği saat 18 ila 19.00 arasında tamamlamaktır. Ve bu öğün hafif olmalıdır. Aşırı yağlı, baharatlı veya karbonhidrat yüklü yiyeceklerden kaçınılmalı. Haşlanmış sebzeler, yoğurt, ızgara bir protein kaynağı ve belki birkaç kaşık zeytinyağlı, sade, besleyici ve sindirimi kolay.
Ama geç saatlere kadar acıkıyorum diyorsanız, o zaman çözüm hafif bir ara öğün. Örneğin bir küçük kase yoğurt ya da birkaç badem. Hem açlığı bastırır hem sindirimi zorlamaz. Ve bir not daha. Yemekten sonra uzanmak yerine kısa bir yürüyüş yapmak sindirimi destekler. Evde birkaç tur atmak bile fark yaratır. Unutmayın, yemeği ne zaman yediğiniz, ne yediğiniz kadar önemlidir. Akşam yemeği sadece doymak için değil, ertesi gününüzü belirleyen, uykunuzu şekillendiren ve vücudunuza şimdi dinlenebilirsin mesajı veren bir zamandır. Bu mesajı doğru vermezseniz bedeniniz sabaha kadar savaşmaya devam eder. Şimdi düşünün, son bir haftadır akşam yemeklerinizi kaçta yediniz? Belki de şimdi sadece saati biraz geri alarak bile vücudunuza büyük bir iyilik yapabilirsiniz. Bazen bir şeyi değiştirmek için büyük adımlar atmak gerekmez. Küçük bir dokunuş, alışkanlıklarda yapılan minik bir ayar bile zamanla hayatınızda dev bir fark yaratabilir. Ve bugün burada konuştuğumuz 6 hata, farkında olmadan yaptığınız ama vücudunuzu içten içe yıpratan o davranışlar aslında kolayca terk edilebilir alışkanlıklar. Sadece bir bardak su daha içmek, her yarım saatte bir ayağa kalkmak, doktorunuza danışmadan raflardan takviye toplamamak, tuz yerine baharatı seçmek, her öğünde kaslarınıza protein sunmak ve akşam yemeğini biraz daha erkene çekmek. Hepsi küçük adımlar gibi görünür ama birlikte düşündüğünüzde bu adımlar sizi çok daha güçlü, daha enerjik ve daha bağımsız bir yaşama taşır. Unutmayın, yaş almak kaçınılmaz. Ama nasıl yaşlandığınız size bağlı. Bedeninizi küçücük değişikliklerle bile daha dirençli, daha dengeli ve daha dinç tutabilirsiniz. Bu sadece sağlıklı kalmakla ilgili değil. Bu, sevdiklerinizle daha çok anı biriktirmekle, torunlarınızla rahatça oynayabilmekle, kimseye ihtiyaç duymadan ayakta kalabilmekle ilgili. Şimdi bir durun ve düşünün. Bugün konuştuklarımızdan hangilerini yapıyorsunuz? Hangi küçük alışkanlık sizi büyük bir riskle karşı karşıya bırakıyor olabilir? Ve hangisini değiştirmek için bugünden başlayabilirsiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bu topluluğun bir parçası olun. Belki sizin deneyiminiz başkasının hayatında fark yaratır. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu kanalda her hafta yaş alırken güçlü kalmanıza yardımcı olacak bilgiler paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın ve unutmayın, sağlığınız sizin alışkanlıklarınızda saklıdır.